Ankara'da sanatseverlerin modern sanatta buluşma noktası olan Cer Modern Sanatlar Merkezi'ndeyiz. Burası 11.500 metrekarelik bir alanda birçok sanat dalına ev sahipliği yapıyor. Tarih kokan bu yapı, tren bakım onarım atölyeleri, eski vagon tamirhaneleri ve hangarlarının onarılıp biçimlendirilerek restore edilmesinin ardından yeni bir kültürel kimliğe bürünmüş ve 2010 yılında ziyarete açılmış. İsmini ise geçmişte bu binada yer alan Cer atölyelerinden almış. Bina yapı olarak Osmanlı mimarisinden çağdaş mimariye geçiş unsurlarını barındırırken Ankara'da benzerine az rastlanan endüstri arkeolojisinin örneklerinden biri olarak biliniyor. Cermodern'in bahçesinde eski atölyelerden kalan mavi dekoratif bir lokomotif yer alıyor. Ayrıca sanat merkezinin önünde 1924'te İtalya'dan Ankara'ya getirilen su perileri heykeli de sergileniyor. İçeride ise sergi alanlarının yanı sıra vakit geçirebileceğiniz kütüphane, müze mağazası ve kafede bulunuyor. Cermodern sergi alanını girişte alacağınız biletle ziyaret edebilirsiniz.